Görünmezim. Gördüğünüz gibi beni görebiliyor musun?
E, elinde silah varken görebiliyorum. Bir de level yazısını sadece görebiliyorum ama harici olarak hiçbir şey yok.
Şu an göremi... Ama şu an arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoda, şu anki izlediğiniz videoda bin Robux'luk çekiliş vardır. Yapmanız gerekenler like atıp abone olmak ve buraya gelip çok güzel olmuş veya güzel olmuş Roblox adım ee, Memo bir iki üç dört beş diye yorum yapıyorsunuz arkadaşlar ve ben buradan bin Robux'unuzu veriyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün efsane bir görünmezlik bug'ı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bulunduğumuz lokasyona gitmeniz gerekiyor. Ben kaçıyorum şu anda. Gerçekten çok çok efsane bir bug arkadaşlar ve polisleri rahatça öldürebiliyorsunuz bu bug sayesinde. Bu arada atlayıp Yücehan sen de beni takip et.
Tamamdır.
Direkt arabama bin, arabaya bin, arabaya bin. Direkt arabaya bin. Bin arabaya. Tamam.
Geldim.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Buggy'nin oraya gideceğiz. Ee, Dune Buggy'di galiba ismi. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar bu bug'ı ee, bu bug'ın videosunu çekmemizi sağlayan Warrior'a, yani sevgili Tsubasa Ali'ye teşekkür ederim. Ee, bu bug'ı bize öğretti. Gerçekten onun sayesinde videosunu çekiyoruz. Ee, şimdi Dune Buggy'nin lokasyonuna geldik arkadaşlar. Burada park ediyoruz. Ee, gel abi Yücehan sen de. Ondan sonra arkadaşlar mobil garajınızın olması gerekiyor. Onu ben ilk başta bir söyleyeyim. Şöyle Lamborghini bir spamlayacağım. Lamborghini. Spamladım. Şimdi gel ee, sen arabayı sür. Arabayı sür. Bunun için silah da lazım bu arada.
Lambo'yu mu? E, buggy mi?
Lamba, e, lambayı sal bas, sal sal sal. Sal lambayı, gel benimle.
Tamam.
Bin. Bin. Arkadaşlar silah almanız da gerekiyordu. Silah almaya gidiyoruz şu anda. Gel abi, silah al buradan. Arkadaşlar bu arada e, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, on numara çekilişler oluyor kanalda. Zaten videonun başında gördüğünüz gibi e, kazanabilirsiniz bin Robux.
Vallahi on numara ha.
Aynen. Şimdi e, iki kişi lazım arkadaşlar. Bir buggy'nin yanına gittik. E, sürücü koltuğun sürücü koltuğuna başka biri geçsin. Yani Yücehan geçsin. Sen de, buna buna Lambo'ya geç.
Tamam.
Sonra bin.
İndim.
Ben de yanına biniyorum. Silah çıkartıyorum. Ondan sonra ee, beni arabadan at. Sol alttan arabadan at. Şu araba atma kısmı var.
Attım.
Attın. Ondan sonra ee, buggy'nin passenger'ına geçiyorum. Buggy nerede? Buggy geldi.
Yok oldu. Heh, geldi tamam.
Ondan sonra ee, silahımızı bırakıyoruz. Ve arkadaşlar <laughs> görünmezim. Gördüğünüz gibi beni görebiliyor musun?
Ee, elinde silah varken görebiliyorum. Bir de level yazısını sadece görebiliyorum ama harici olarak hiçbir şey yok.
Şu an göremiyorum. Ama şu an hiç göremiyorsun değil mi? Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmezim şu anda. Herhangi bir şekilde gözükmüyorum. Ama e, silahım gözüküyor gördüğünüz gibi. Efsane gerçekten. Keycard var bakın elimde. Siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Büyük ihtimal e, şey sizin karşınızdaki artık e, polis mi olursunuz yoksa kriminal mi olursunuz?
on numara.
E, kriminal olursanız polisler seviyenizi göremiyor. Polisseniz de kriminaller seviyenizi göremiyor. Böylece tam olarak e, şey oluyorsunuz.
Karakterimi göremiyorsun değil mi?
Görünmez oluyorsunuz. Karakterini göremiyorum.
Oo çok iyi. Sen bir arabanın üzerindeyim, sen beni götür düşürmeden. Arabayı binince gider arkadaşlar bu arada. Onu da söylemeyi söylemeden etmeyeyim dedim yani. Yavaş yavaş düştüm düştüm. Vallahi ben <laughs> neredeyim bilmiyorum. Sıkıyorum. Geldim geldim.
Göremiyorum. Heh, tamam.
Devam. Düşüyorum, suda düşüyorum, suda düşüyorum. Şimdi gidip banka falan soymaya çalışacağız.
Suyun üstüne çıkalım.
Gel. Hah. Bindim galiba şu an, gidelim.
Tuna uyuyup geldim, yayında mısın hala?
<laughs> Yok, videodayım.
Hı, okey.
Aracın üstüne çık tamamdır.
Tamam çıktım. Bas abi, bas bas bas.
Şuradan dümdüz gidiyoruz.
Beni bankaya götürsene. Banka değil, Jewelry'e götür şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmezim şu an, düştüm yine. Ben koşarak giderim. Mesela trolleyeceğim şimdi bu serverdakileri. Bu arada daha fazla böyle bug istiyorsanız kesinlikle video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.
Orada haritada görünüyorsunuz, burada görünmüyorsunuz. Hani polisler karşınıza geçse ne oluyor lan diyecek.
Aynen, şimdi görünmez olarak soyuyorum abi.
Bir şey
Görünmez olarak soyuyorum ve kendimi göremiyorum. F P S alacağım o yüzden. Gördüğünüz gibi yokum ben aslında. Çok iyi.
varım ama yokum.
Aynen. Çok iyi yani. Arkadaşlar bu arada ben buradaki sesi <laughs> kapatmam lazım. Telifle. Bir dakika. Tamam.
Şöyle kıralım. Şu an ben nereye vurduğumu bile bilmiyorum abi ama rastgele vuruyorum. Herhalde doğru yere vuruyorumdur.
Ne vuruyor mu vurmuyor mu onu dahi bilmiyor.
Aynen. Arkadaşlar bu arada şöyle bir göstereyim. Ee, Robux çekilişi yapıyoruz bu Discord'da. Yapmanız buraya gelip arkadaşlar şu tagı ekleyip bakın göstereyim. Şu tagı mesela isminiz Memo. Memo'ya taktım biliyorum Memo. İsminiz Memo. İsminiz böyle. Geliyorsunuz şuraya. Düzenle diyorum. Ee, isminiz Memo mesela. Memo yaptınız isminizi. Şunu da eklediniz. Sonra buraya da mevcut şifrene de şöyle giriyoruz. Tamam. Arkadaşlar isminizi değiştirdiniz. Ondan sonra tag rol istemeye tagımı verin yazıyoruz. Tagımı verin yazdınız ve oluyor. Şimdi devam edelim videoya. Şu anda soyuyorum herhalde. Aynen. Ben buralardan nasıl geçeceğim hiç bilmiyorum yani. Bir deneyeceğim. Ee, hadi bakalım. Tamam. Buradayım. Hop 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 hop. Geçtim. Vallahi on numara ya. Süper yani. Tekrardan teşekkür ederim bu bug'ı gösterdiği için. Ee, Tsubasa ile Cem. Sevgili Cem. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmedim. Abi şu an paraşüt gözükecek mi onu bilmiyorum. Deneyelim.
Paraşüt büyük ihtimal gözükür ama sen gözükmezsin.
Abi mükemmel. Süper, şu anda sadece paraşüt havada duruyor gibi gözüküyor yani. Süper.
Sen de göre sen şu anda uçuyor musun?
Evet.
Sen de görünmüyorsun.
Oo. Güzel abi. Öleceğim ama. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde soyabiliyorum yani bu bug sayesinde.
Orada paraşütün bizde gözükmüyor.
O da iyiymiş.
Sadece sende gözüküyor demek ki.
Eve ve arabaya bindim arkadaşlar. Arabaya binince ne olduğunu göstereyim mi? Bakın. Artık öyle bir şey yok.
Tekrar görünüyor. Peki bu bug sadece buggy'de mi geçerli yoksa diğer araçlarda da oluyor mu?
Diğer araçlarda oluyor mu deneyelim. Spawn noktasına gidelim abi. Sizin için deniyorum. Gelin deneyelim. Bir araç spawnlayalım. Ee, yirmi yedi saniye bekleyecekmişiz. Tamam. O zaman zaten spawnlanmış bir araca deneyelim.
Ee, sen bin. Bugatti'm var değil mi?
Tamamdır.
Ha, yanlışa bindim. Şimdi bekle. Silah aldım. At beni araçtan.
Attım.
Gel. Ee, tekrar gel.
Tamam.
Yeni kod mu geldi? Onun da videosunu çekeriz. Tamam, bir dakika. Ee, sonra ne yapıyorduk abi? Ne yapıyorduk unuttum.
Araca biniyorduk herhalde.
Araca biniyorduk. Ee, ondan sonra silah çıkartıyorduk, oluyordu. Olmadı. Arkadaşlar sadece Dunbuggy'de oluyor. Bir de şöyle spawnlamayı deneyelim abi. Tekrar spawn. Küçük bir araç spawnla falan demiştim.
Aa, o tutma şeyi bir tek şeyde değil mi? Şurada tutuyor. Şurada tutuyor.
Ha, evet evet hepsi tutuyor.
Araç falan da tutuyor.
Hepsi tutuyor ya. Bunun videosunu çekmedim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, seviliyorsunuz.